Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kale, dedi ki İbrahim Aleyhisselam, bela velakin liyatmeinne kalbi. Öyle değil. İmanla alakalı bir problem yok. Fakat istiyorum ki kalbim mutmain olsun. İstiyorum ki iman etmiş olduğum bu gerçeği bir de gözlerle müşahede edeyim, bir de göreyim bu nasıl oluyor. Yani bu merakım bu anlamda gitmiş olsun. Kale, Rabbimiz İbrahim'e dedi ki, فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ. Dört tane kuş al. فَصُرْهُنَّ اِلَيْكَ. Onları kendine alıştır. ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِنْهُنَّ جُزْءًا. Sonra o dört kuştan her birini bir dağın üzerine koy. Oraya yerleştir. ثُمَّ ادْعُهُنَّ يَأْتِينَكَ سَعْيًا. Sonra her bir dağın üzerindeki kuşları toplu bir şekilde çağır. Sana koşarak, uçarak gelsinler. وَعْلَمَنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ hakim. Bunu yaparsın ve göreceksin ve sonuçta şunu da itiraf edeceksin, yeniden iman edeceksin ki Allah gerçekten üstündür, güçlüdür ve hakimdir, egemen olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu ayeti çeviri şekli zaten bir noktada ayetle alakalı bir anlayışı ortaya koyar. Yaptığımız çeviri şekli itibariyle. Burada Hazreti İbrahim Allah'tan neden ölüleri nasıl dirilttiğini istedi, sordu, kendisine göstermesini niyaz etti. Bu ayet-i kerime içerisinde açık aslında. Yani ölülerin diriltilmesiyle alakalı bir şüphe taşıdığından mı? Kesinlikle değil. Zaten daha önce yani 257. 258. ayette İbrahim Aleyhisselam'ın kendi çağının yöneticisiyle Allah'ın hayat veren ve öldüren özelliğini zaten kendisi tartışmıştı. Dolayısıyla o çağın zalimine karşı Allah'ın kudret ve eşsizliğini ortaya koyan Hazreti İbrahim'in, aynı İbrahim'in ölüleri nasıl dirilttiğini sormasının nedeni şüphe değil, şüphe olmayacağı açık ve nettir. İfade edildiği üzere ayet-i kerimede bunun nedeni sadece liyatmeinne kalbidir. Kalbin mutmain olsun. İyi de bizim Türkçe kullanımda kalbin mutmain olması demek, daha önce kalpte yerleşmeyen, gitgelleri barındıran bir düşüncenin olgunlaşması, temellendirilmesi anlamına mı gelir?
Yani mutmaini Türkçe çevirdiğiniz zaman sanki böyle anlaşılıyor değil mi? Yani daha önce bu konuda bir zaafım vardı. Dolayısıyla bu zaafı ancak ben ölüleri diriltme örneği üzerinden giderebilirim anlamına bir talep midir? Bunu böyle söyleme imkanı yok elbette. Burada kalbin mutmain olması demek, daha önce zayıf olan bir imanın güçlenmesi anlamına olamazdı. Yani böyle bir örnek üzerinden, diyelim ki örnek ortaya konulduktan sonra İbrahim Aleyhisselam'ın daha önceki imanında biraz problem vardı, hafif kuşkuları vardı. Ama bu örneği gördükten sonra, bu kuşlarla alakalı örneği gördükten sonra İbrahim Aleyhisselam, hah tam da zannettiğim işte beklediğim, iman ettiğim de buymuş diyerek yeniden bir iman mı tazeledi ya da imanı mı güçlendirdi? Bunu söylemeye hakkımız olmasa gerek. Buradaki mutmain olma özelliği sadece ve sadece Allah'ın bu konuda peygamberlerinin kimine açmış olduğu, kimine muttali kıldığı, kimine bildirmiş olduğu bir takım bilgileri istemesinden ibarettir. Haddi zatında Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselamın cenneti görmesi de, cehennemi görmesi de Allah'ın bunları kendisine göstermesindeki lütufta olduğu gibi. Hatta yine buna paralel bir örnek olabilir diye söyleyeyim. Mesela Hazreti Musa aleyhisselamın Araf suresinde geçtiği üzere Allah'la konuştuğu sırada Ya Rabbi bir açıdan sanki yani ses var biraz da görüntü lütfet anlamına sesini duyuyorum ama bir de cemalini göreyim teklifi gibi bir şeydir. Yani orada da sanki Musa Allah'ı görmese yani Allah'la alakalı bir problemim var. Hayır. Yani bu peygamberlik makamının gereği olarak diyor ki belki hani görürsem çok güzel olur. Yani böyle bir lütfun imkansız olduğunu biz öğrenmesek, imkan dahilinde olduğuna dair bir bilgimiz olsaydı herhalde her birimiz mutlaka böyle bir teşebbüste bulunur, Allah'ı görmenin yollarını arardı. Ama Musa üzerinden, Musa da bu noktada henüz bu konuda görülemeyeceğine dair bilgi olmadığından dolayı Ya Rabbi kendini bana göster deyince Allah da Musa üzerinden aslında Allah'ın görülemeyeceğini bize anlatmış oluyordu. Yani bir nevi tırnak içinde söyleyeyim, peygamberlerin nazlanma durumlarıyla alakalı bir olayla karşı karşıyayız. Yani gerek İbrahim'de gerek Musa Aleyhisselam'da peygamber olmuşlar zaten, bir herhangi bir eksiklik, problem olduğundan dolayı değil. Ama sadece Allah'la yakın ilişkilerinden, yakınlıklarından dolayı bir adım daha ileri giderek biri Allah'ı görmeye çalışıyor, biri ölülerin nasıl diriltildiğini bir örnek üzerinde görmek, gözlemlemek istiyor. Olay sadece bundan ibarettir. Zaten arada Allah'ın İbrahim'e, İbrahim de Allah'a verdiği soru cevap şeklinde de bunu anlıyoruz. İman etmedin mi yoksa? Hayır, mutmain ol. Mutmain olması için bu ifade İbrahim'le alakalı böyle bir değerlendirme yapmamız önünde büyük bir engeldir. Böyle bir değerlendirmeyi yapma imkanı bize vermiyor.
Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın buradaki temennisi, dileği sadece ve sadece Allah böyle bir şey lütfeder mi, ederse ne güzel olur anlamında bir temennidir. Ve bunun üzerine Rabbimiz kendisine bir teklif sunuyor. Evet diyor, 4 tane kuş al. وَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ. 4 tane kuş al. Bu 4 kuşu aldıktan sonra ne yapacak? فَصُرْهُنَّ اِلَيْكِ. Çevirirken bu ifadeyi, belki de bu ayeti doğru anlamanın en önemli anahtar kelimesidir bu. فَصُرْهُنَّ اِلَيْكِ. Bu kelimeyi herhangi bir meale baktığınız zaman karşınıza şöyle bir çeviri olduğunu göreceksiniz. Onları parçala, böl. Fasurhunne ileyk kelimesi, yani biliyorum biraz Arapçanın inceliklerine girmiş olacağız ama biraz kıyısından köşesinden geçmeden de zaten bu kelimeyi oturtmak, anlamak mümkün değil. Fasurhunne ileyk kelimesi, ileyk kelimesiyle birlikte kullanıldığı için surhunne, burada boğazlamak anlamına mı gelir yoksa alıştırmak anlamına mı gelir, yönelmek anlamına mı gelir, yönlendirmek anlamına mı gelir? İşte anahtar kelime bu. Doğrusu Arapça lügatlere baktığınız zaman da surhunne ila kelimesiyle, ila edatıyla kullanıldığı hiçbir yerde parçalamak ve boğazlamak anlamına gelmiyor. Hatta Kur'an-ı Kerim okuyanlar, aşina olanlar bilirler. İleykel masir, ileyhil masir ifadesinin de aynı kalıbıdır. Sadece öbüründe ileyhi baştadır, burada ileyhi sonradır. İleyhil masir nasıl ki yöneliş onadır diyoruz, varış onadır. Burada da aynı şekilde yönelme anlamına kullanılır. Ama bir takım rivayetlerle bu kelime ila edatıyla birlikte kullanılmamış gibi değerlendirilmek suretiyle boğazlamak, dolayısıyla kesmek, dolayısıyla parçalamak, hatta öyle ki bu kuşlarla alakalı isimler bile tespit edilmiş. Yani hangi tür kuşlar olmuş, hangi tür kuşlar boğazlanmış, bu kuşlar boğazlandıktan sonra işte neredeyse bütün parçaları, organları birbirine karışacak şekilde, yani böyle belli olmayacak şekilde, diyelim ki tavus kuşudur, yok kargadır, yok diğer kuşlar da hepsini böyle karıştırmış, kanadı, göğsü, ayağı, bacağı karıştırmışlar ve dolayısıyla, daha doğrusu İbrahim'e karıştırtmışlar. Dolayısıyla her bir parçasını bir dağın üzerine, yani bu dört kuşun karışımından bir parça bir dağ, bir parça bir dağın üzerine koymuşlar, koydurmuşlar. Ve sonra hadi çağır demişler İbrahim'e. İbrahim de bunları çağırmış, kuşları çağırınca kuşlar da kendisine doğru gelmişler. Böyle anlatılır ve böyle anlaşılır olmuştur.
Doğrusu bu bir yorum biçimi olmakla birlikte dayanaktan yoksun olan kimi rivayetler burada devreye girmiştir. Dayanaktan yoksun olan kimi rivayetler devreye girince doğrusu bu ayet anlaşılma noktasında bir problemli ayet haline sokulmuş. Oysa burada surhunne kelimesi İbrahim Aleyhisselam'ın kuşları kendisine alıştırma emrini içeren bir ifade. Kuşları kendine alıştır. Alıştırdıktan sonra şimdi bu kuşların her bir cüzünü dendiği zaman parçaladıktan sonra birer parçasını mı yoksa dört kuştan her birini mi bir dağın üzerine koy anlamına mı? Evet, bu ikincisi biraz daha ağırlık oluşturuyor. Her bir kuşu bir dağın üzerine, dört kuşun her bir parçası olan birer kuşu bir dağın üzerine koy ve sonra kendine doğru çağır ve sana koşarak ya da uçarak gelsinler. Şimdi bu şekilde bir yorum ile diğer yorum arasında ne fark var? Parçalamanın ve sonra her bir parçasını dağın üzerine koymanın bizi getireceği sonuç şu. Zaten öncesinde de öldükten sonra dirilişle alakalı örnekler verildi. Dolayısıyla burada bu kuşlar öldürülmüş olmalı. Tekrar bunlara Allah hayat veriyor olmalı İbrahim'in gözü önünde. Buna da uygunluk arz ettiği için böyle bir yorum daha çok kabul görmüştür. Yani sadece bulunduğu bağlam itibariyle bu böyledir. Öncesinde öldükten sonra yeniden hayat bulan bir kent, ondan önce İbrahim Aleyhisselam'la çağın kralı yöneticisi arasında diyalog, sonra da bu 260. ayet. Dolayısıyla sanki bir bütünlük oluşturuyor. Biraz da cazip, biraz da doğru gibi geliyor. Ama buradaki ifadeler, burada kullanılan kelimelerin bunu anlatması en azından Arap dili, Arapça gramer olarak, Arapça dil bilgisi olarak da buna uygunluk arz etmediğini belirtelim. Ama çok popüler olduğu için bu şekildeki bir yorum, bu şekildeki bir anlama daha çok cazip gelmiş, insanların biraz daha fazla dikkatini çekmiştir. Öbürü, kuşları kendine alıştır ve sonra çağır şeklindeki ifade garip değil. Hatta öldükten sonra dirilişle, yani Allah'ın ölen ruhları tekrar kendisine çağırdığı zaman ruhların kendisine doğru koşmasıyla doğrudan paralellik arz eden bir yapıdır. Nasıl? Şöyle izah edeyim. Eğer insanoğlu çağrısına uyacak şekilde kuşları eğitebilirse, ki bunu yapabildiğini biliyoruz. Yani kuşlardan kimisini kendisine alıştırabiliyor, eğitebiliyor. Bunu yapabiliyorsa o zaman her şeyin kendi iradesine teslim olmuş olduğu Allah da, her şeyin kendisine alışmış, kendisine yönelmiş olduğu Allah da sadece ol diyerek, sadece hadi diril diyerek her şeye hayat verebilir diye buradan çıkarılmalıdır.
Kuşlar üzerinden neden bu örnek? Mesela neden başka hayvanlar değil de kuşlar? Şunu hepimiz biliriz. Kuşlar dünyanın, yeryüzünün ya da evrenin en özgür varlıklarıdır. Yani elde tutulma noktasında başka hiçbir hayvana benzemez. Bir bakarsınız Afrika'dan bir kuş kalkıp Asya'ya, bakarsınız Asya'dan Avrupa'ya gidebiliyor. Kıtalar arası seyr-ü sefer yapan varlıklardır kuşlar sonuçta. Kuşların elde tutulması imkanı olacaksa başka hayvanlar hayda hayda tutulur demektir. Yani bir, affedersiniz, bir köpeğin ya da herhangi bir atın ya da herhangi bir başka bir hayvanın ehlileştirilmesi, insanı kendisine alıştırması diğerlerine göre çok daha kolay. Kuşa göre çok daha kolaydır. Kuşu uçurdu mu gitmeyi verir, tekrar dönmeyi verir. Dolayısıyla böyle bir yapı kuşlarda öldükten sonra diriliş için çok daha önemli bir örnek oluşturmaktadır. Hatta bazı yerlerde, bölgelerde batıl da olsa hani örnek olsun diye söylüyorum. İnsanlar hani güvercin, kuşçuluk yaparlar. Buralarda pek görmedim ama kimi bölgelerde cidden bu iş artık ciddi bir hobi haline geliyor. Adam bir tane de değil. 10 tane, 20 tane güvercini bir anda uçuruyor. Kendisine alıştırdığı için aynı güvercinler geliyor. Yabancı güvercinler hiç gelmiyor. Eksik gelmiyor, fazla gelmiyor. Kendisine alıştırıyor. Özgür olan, son derece özgür olan bu varlıklar kendisine alıştırıldığı zaman herhangi bir insan tarafından alıştırıldığı zaman tekrar kendisine gelebiliyor çağırdığı zaman. Kimi işaretlerle, kimi sinyallerle. Burada İbrahim Aleyhisselam'ın böyle bir kuşları kendisine alıştırması ve sonra çağırdığı zaman gelmesinden, demek ki Allah da kendisine yönelen varlıkları hadi gelin dirilin demesi sırasında öldükten sonra dirilişe dair bir örnek anlaşılır. Anlaşılması gereken de benim kanaatim bu. Fakat bunu böyle söylerken şu soru da sorulabilir. Yani böyle bir örneğin, yani kuşları parçaladıktan sonra onları çağırdığında tekrar dirilemeyeceklerine dair bir ihtimalden dolayı mı? Yani olağanüstülükten dolayı mı? Akıl dışı olacağından dolayı mı böyle bir yorum tercih edilir diye sorarsanız, hayır. Yani bir önceki ayette evet olduğu gibi kabul ettik zaten, kabul etmek zorundayız. Allah bu noktada bir örnek verdiyse öyledir. Bir ipucunu da bulamıyorsun farklı bir şekilde. Allah böyle takdir etmiştir. Burada mesele o değildir. Burada özellikle ayetin gramatik yapısı, dil bilgisel yapısı yaygın olan o yorumdan ziyade daha çok geri planda kalan bu yorumun doğruluğuna işaret eder. Özellikle ayetin yapısı, ayetin içerisindeki ipuçları. Ama diğer yaygın olan görüş daha çok rivayetlere dayandığından dolayı popüler olmuştur diyebiliriz. Hatta özellikle ud'uhunne ifadesinde, yani onları çağır ifadesinde ise O dörtten birisi değil, hepsini dördün karşılığı olarak değerlendirilir. Arapça bilen kardeşlerimiz çok daha iyi farkına varırlar. Üd'uhunne dendiği zaman hünne o cüzden birisini değil, yani bir tek parçayı değil, üç ve üçten yukarı bir grubu çağırma anlamına kullanılır. Her bir parçayı çağır anlamına değil, o dördünü de çağır anlamına geldiği de ayrıca altının çizilmesi gereken bir ifadedir. Onun için burada evrenin, kainatın en özgür, en elde tutulamaz, en yakalanamaz varlıkları kuşlar bile bir insan kendisine alıştırdığı zaman çağırdığında tekrar emrine dönüp gelebiliyorlarsa, ruhların kendisine alıştırıldığı Allah onları çağırdığı zaman, ol dediği zaman, diril dediği zaman olmaması için bir neden yok. Peki olayın sonrasında ne oldu? Yani İbrahim meseleyi anladı mı? Ha, gerçekten böyleymiş mi dedi? Doğrusu perde kapanıyor ve bu örnekle alakalı sadece bu 4 satırlık bir ayet. Onun dışında herhangi bir bilgi yok. Yani İbrahim mutmain oldu mu gerçekten? İbrahim anladı mı anlamadı mı? Elbette anlamıştır. Ama anlama şekli ya öyle ya böyledir ki diğerini daha çok tercih ediyoruz. Yani devamı yoktur. Devamında ne var peki? 261. ayetten itibaren ne konu anlatılır? Bakıyoruz uzunca bir bölüm halinde 3 sayfa boyunca infak konusu anlatılır. Şimdi diyeceksin ya ne alakası var? Önce öldükten sonra dirilişten bahsetti. Hatta daha öncesinden ölüm korkusunu yenemediği için yerlerinde çakılıp kalan insanlardan bahsetti. Dünyevileşen insanların hazin akibetinden bahsetti öncesinde. Sonra bu örnekleri verdi. Sonra getirdi infaka. Alakasız mı dersiniz? Doğrusu alakasız değil, tamamen birbirleriyle iç içe olan konuları Rabbimiz anlatmaktadır. Özellikle Allah'ın öldürüp dirilttiğine iman edenler, öldürenin de, öldürdükten sonra diriltenin de Allah olduğuna iman edenler ancak infak edebilirler. Bunu okuyacağız buradan. Buna inandıysanız eğer, öldükten sonra hayat veren bir Allah'a iman ediyorsa insanlar, öldükten sonra diriliş varsa eğer, yaşanan hayattan elde edilen dünyevi imkanlardan bir gün hesap vereceğize inanan insanlarsanız eğer, onlar infak ederler. Bağlantıyı böyle kurmamız mümkün. Ya da candan ve maldan vazgeçmesini bilmeyen bir toplumun dirilişi de dönüşümü de mümkün değildir. Çünkü öteden beri başladığımız dersin zaten getirdiği konu ana tema bu değil miydi? Allah yolunda canlarını feda edenler, Allah yolunda mallarını feda edenlere kadar geldi. Dolayısıyla candan ve maldan vazgeçmesini bilmeyenler ya da bilmeyenlerin oluşturduğu bir toplumun dirilişi de, uyanışı da kendine gelmesi de mümkün değildir. İki unsur sürekli Kur'an'da Hani yücahidune fi sebilillah bi emvalihim ve enfusihim ya da bazen yukatilune ile de ifade ediliyor bu. Canlarıyla ve mallarıyla her ikisi insanların özgürlüğünün, gerçek anlamda özgürlüğünün, Allah'a gerçek kul olanların gerçek özgürlüğünü yansıtan iki fedakarlık alanıdır. Can ve maldan fedakarlık etme. Rabbimiz Bakara suresinde işte bu bölümde 3 sayfa yaklaşık mushaftaki bu tertibe göre 3 sayfa boyunca Rabbimiz maldan vazgeçmenin gereği üzerinde, kuralları üzerinde, nasıl bir çerçeve oturtulması gerektiği üzerinde detaylarıyla durur. Hatta yetmez bir de arkasından infakı ortadan kaldıran bir unsur olarak ben okuyorum şahsen. İnfakı ortadan kaldıran bir unsur olarak da bir bakıyoruz faiz konusunu arkasına işler. Sonra borçlanmayı anlatır ve sonra sure böylece bitmiş olur Amener Resulü ile birlikte. Yani konular o kadar iç içe ki can ve mal fedakarlığı, infak, bunları tamamen sıfırlayan bir faiz belası da peşinden anlatarak sure bitmiş olacaktır.